بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رَبَّنَا لَا تُزِيقُلُوا بَنَا بَعْدَ اِذْ هَدَيْتَنَا وَهَبْ لَنَا مِلَّدُنْكَ رَحْمَةً اِنَّكَ اَلْتَ الْمَحْبَابِ Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı pişmanız. Gaffar ismin hürmetine bizi mağfiret eyle. Allah'ım, günahlarımızdan dolayı sana hakkıyla tövbe yapmayı ve nasuh tövbesiyle sana yönelmeyi bize nasip eyle ve tövbelerimizi Tevvab ismin hürmetine kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Allah'ım, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü sıkıntılardan, musibetlerden, kazalardan sana sığınıyoruz bizi muhafaza eyle. Allah'ım bugün içinde bize hayırlar ver, bereketler ihsan eyle. Senin rızan doğrultusunda güzel bir kulluk yapmayı bize nasip eyle. Ey Allah'ım! Bize önder olarak gönderdiğin, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı onun yolunda gitmeyi ve onun sünnetini ihya etmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden neler istediyse biz de onları istiyoruz. Bize ihsan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neyden sana sığındıysa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle. Fazlu kereminle ihsan Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım! Kur'an-ı Kerim'de duanız olmasaydı Rabbiniz sizi ne yapsın buyuruyorsun. Allah'ım! Bizler de dua ile sana niyaz ediyoruz sen bizi bizden en iyi bilensin ve bütün sıkıntılarımızı en iyi şekilde bilen sensin. Ya Rabbel Alemin, bu dünyada bize iyilikler ihsan eyle, güzellikler ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize vaziret, feraset ihsan eyle. Tekrar kardeş olmayı, ensar muhacir gibi birbirimize sımsıkı sarılmayı, ve mümin kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Hey her şeye kadir olan, her şeye gücü yeten ve her şeyi hükmeden hakim olan Allah'ım. Bir emrinle bütün mevcudatı yaratan ancak ve ancak sensin. Bizler zayıf kullarınız ve bizler hata işliyoruz. Bilerek ve bilmeyerek sana karşı sıkıntılı hatalarımız, günahlarımız oluyor. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Rahman ve Rahim olan sensin. Esirgiyen ve bağışlayan ancak ve ancak sensin. Biz ancak ve ancak sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin! ibadetlerimizi riyadan uzak, ihlaslı bir şekilde rızan doğrultusunda yapmayı bize kolaylaştır. Hey Allah'ım! Sevdiğin her şeyin sevgisiyle kalbimizi doldur. Sevgisiyle kalbimizi doldur ki senin rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşayalım. Ey Allah'ım! Sevmediğin ve razı olmadığın bütün hataların, günahların nefretini kalbimize yerleştir. Bunların nefretini kalbimize yerleştir ki sana karşı hata yapmayalım. Hey alemlerin da alemlerin sahibi olan Allah'ım, bir olan Allah'ım. Bizler ancak ve ancak sana ibadet eder ve senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin tek sahibi olan Allah'ım. Dualarımızı kabul olan dualardan eyle peygamberlerin Allah dostların şehitlerin duası arasına katarak kabul olan dualardan kıl ey Allah'ım bize ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eyle peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında bir olmayı ve onun havzı kipsinden kana kana içmeyi bize nasip eyle Ey Allah'ım! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeyi, ona layık bir ümmet olmayı bize nasip eyle. Rabbimiz bizim için bu dünyada bir iyilik yaz ahirette de. Çünkü biz sana doğru yolda yöneldik. Bizi dost doğru yoldan ayırma Allah'ım. Gizli olarak işlediğimiz ve aşikar olarak işlediğimiz bütün günahlardan dolayı pişmanız bizleri bağışla. Ya Rabbel Alemin, bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını gider. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına şifalar ihsan eyle. Geçim sıkıntısı çeken bütün mümin kardeşlerimize Fettah isminle hayırlı Rızık kapıları aç. Allah'ım dualarımızı kabul olan dualardan eyle ve borçlarımıza edalar, hastalarımıza şifalar ihsan eyle ve bizleri bağışla. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina zebenler. <laughs> Rabbena firli veli valideyye velil müminine يوم يفوم الحساب امين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين